Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Dilencilik yaparak çar diziyorum. Bu arada bilmem kaç videoyu Homeless abimizin yanında açmak istedim. Çünkü o da bizim gibi dilenci. Gördüğünüz gibi üstünde başında bir şey yok. Biz de ona ayak uyduralım hemen. Ben videoları zevk için çekiyorum. Bazı arkadaşlar ciddiye almış videoları. Büyük ihtimalle onlar bu oyunda dilencilik yapıyorlar gerçek hayatta. Gerçek hayatta da dilenciler, oyunda da dilenciler. Biraz içerlemişler. Neyse, hız kesmeden seriye devam ediyoruz. Arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir kulaçan edelim sağa sola. Bize bir yazalım. Sağ etme verir misin? Ki insaflıdır. Bir ikime ateşleme yapar bize. Hemen yeni kurbanlara bakıyoruz. Las yazdı. Lan sen o şey çocuk değil misin? Evet abi, o benim. Volk'a çağırdı bizi. Volk'la bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, geldik. Volk'a gel üstünü boşalt dedi. Yani şuradan üstümüzü seriden boşaltıyoruz. Atamıyoruz. Neden bilmiyorum. Şöyle abi. Evet arkadaşlar, trade geldi. MyEREN abimiz bize neler verecek? Bakıyoruz. Oo, bir tane boz. O aman ya Rabbim, Tomahawk. İki tane geniye. Bir tane hızlı koşma zımbırtısı. Aman ya Rabbi. Abi Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Oyunu bırakıyormuş arkadaşlar. Sana denk gelmesi güzel. Eyvallah abi. Çok teşekkür.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Ederim abi. Oyundan çıktı arkadaşlar. Sinyale devam. Evet arkadaşlar, arkadan abimiz SV atıver dedi. Bir de SV atalım. Minörde atalım ona. Teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, Ali Lucas abimiz yanıyor, sönüyor, parlıyor. O da 3-5 bir şeyler verecek sanırım. Ho, 9M verdi. Abi çok teşekkür ederim diyoruz. Buna bir SV atalım. Bir de selam duralım. Ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Pro Baba abimiz de şimdi 3-5 bir şeyler ateşleyecek. O 300K verdi. Teşekkür ederim abi diyoruz. Ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, git farma. Para verirsen atacağım abi diyelim hemen. İtemim yok. Ajitasyon yapıyoruz hemen. Üstümüzü çarpalım. Görmesin. Ne atacağım farm. Kekon farm abi. Ok alacağım. Evet, trade geldi, bakalım ne verecek. Oo. Bir tane mavi kutu verdi. Teşekkür edelim. Hemen. Teşekkür ederim abi diyoruz. Ve sinyale devam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer serilerde görüşmek üzere.